İsmail Bey merhabalar. Tufan Bey merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sizleri gördük daha iyi oldu.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bu lezzet durağında misafir ettiniz, ağırladınız bizi. Enerjiniz için de çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz.
Ben röportaja müsaadenizle abiyle başlamak isteyeceğim Tufan Bey.
Tabii efendim.
Böyle İsmail Bey, bir sizleri tanımak istiyorum. Bu sektörle tanışma hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Sinan Bey, biz, ismim İsmail Atıcı. Doğma büyüme Örenliyiz. Tamamen balıkçılık üzerine. Sektörde öyle devam ettiriyorum.
Çok uzun yıllardır aslında siz balıkçılıkla uğraşıyorsunuz.
Tabii ki tabii babadan diyelim yani babadan ikinci kuşak, evet aynen.
İkinci kuşak.
Balıkçılıkta belli bir mevkiye yere geldikten sonra dedik ki Tufan'la ne yapabiliriz? Mesela Ören'de daha nasıl hizmet verebiliriz?
Evet.
Reis Balık Restoran, Reis Mehmet Reis Balıkçılık aynı zamanda firmamızın ismi.
Evet.
Reis Balık adı altında restorantımıza karar kıldık.
Çok da keyifli bir yer kurmuşsunuz.
Evet.
Tabii bu yolda en büyük destekçi de Tufan Bey sanırım.
Tabii ailecek çalışıyoruz. Üç kardeşiz biz.
Ailece, aile.
Mehmet Atıcı, Tufan en büyükleri benim.
En büyük, evet, böyle sırayla gidiyor.
Evet. Mehmet, Tufan. Böyle bir karar al.
Bu arada Mehmet Bey'e de selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim.
<laughs> Aleyküm.
O da destekleri, emekleri bekliyor.
Şu anda denizde kendisi, Antalya tarafında, evet.
Denizde, evet. Ya bizim memleketteymiş.
Evet.
Güzel oralardaymış.
Evet. Ondan sonra işte sektöre giriş yaptık. İyi de oldu, keyif de alıyoruz. Misafirlerimiz memnun ayrıldığı zaman daha çok
Daha büyük bir keyif veriyor size ama şimdi Tufan Bey'e bir döneceğim.
kesinlikle.
Onu da bir tanıyacağım efendim. Sonra lezzetlerden bahsedeceğiz beraberce.
Tabii.
Böyle bir sizleri de tanımak istiyorum. Buyurun Tufan Bey.
Ben Tufan Atıcı, 1982 doğumluyum. Bu sektörde işte balıkçılıktan başladık.
Evet.
Sonrasında üç kardeş oturduk, düşündük. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, nasıl güzel hizmet verebiliriz Ören için diye.
Ören'in de buna ihtiyacı vardı. Yani bu konsepte ihtiyacı vardı.
Evet, yani Ören'in yani çok büyük eksiklerini düşünerekten bu yola çıktık.
Evet.
Beraberce hem fikir olaraktan bu restorantı kurmaya şey yaptık, düşündük ve bugünlere Allah'ın izniyle geldik.
Evet. Burada aslında sırt sırta omuz omuza verilmiş mücadele var. Bütün kardeşler olarak.
Tabii ailecek.
Sinan Bey, bir de şöyle bir şey var, araya giriyorum.
Buyurun.
Örenimiz Bodrum'la Marmaris arasında. Marmaris 60 kilometre, Bodrum'a 45 kilometre. Gökova'nın incisi. Gerçekten de Gökova'nın incisi.
Aslında saklı bir cennet gibi diye söyleyebiliriz aslında.
Kesinlikle ona, evet. Yani Örenimizde daha iyi şeyler, keşke daha da iyisini yapmak lazım. Örenimizi biraz da tanıtmak amacımız.
Evet.
Misafirlerimize Örenimizi kesinlikle anlatmakla olmaz, gezip görmek lazım.
Çok güzel koyları var mesela. Yaşamak lazım.
Yaşamak lazım.
Şimdi o zaman önce balıkları yaşayalım.
Evet.
Şimdi biz buraya geldik.
Evet.
Ne gibi lezzetlerle, ne gibi balıklarla karşılaşıyoruz? Çünkü bu işin tamamen gece gündüz siz sahadasınız.
Sinan Bey, ben bir kere şunu belirtmek istiyorum.
Buyurun.
Bizim restorantımızda, işletmemizde kesinlikle Gökova balıkları, Büyük oranda, %90 oranında diyebilirim. Tamamen doğal balıklar. Bunları da ben temin ediyorum. Hatta tutuyorum denizde. Kendim tutuyorum.
Aa, ne güzel.
Balıkçılarımla beraber. Bizim restorantımızda tamamen Gökova'nın doğal ürünlerini satmaya çalışıyoruz. Öyle satıyoruz.
Evet.
İstisnalar hariç ufak tefek şeyler ama haricinde Gökova'nın tamamen doğal balıklarını şey yapıyoruz.
Nasıl anlarız peki biz bunun doğal olup olmadığını? Yani bu konuda aslında tüketici de bazen çok farklı değerlendirebiliyor. Yani biz bunu tadından mı anlarız, renginden mi anlarız, işletmeden mi?
Ya bilen insan tabii ki anlar ama ben hep söylediğim bir şey vardır. Balıkçınıza güvenmeniz lazım.
Tanımak lazım, bilme, araştırmak lazım.
Yani bunu anlatmakla bitmez şimdi.
Doğru.
Burada saatlerce anlatırım.
Anlar, evet.
Bir yere varamayız ama balıkçınıza güvenmek lazım. Bir de doğal diye tarif ettiğim balıkların zaten hani şey olmuyor. Hani nasıl diyeyim, üretimi vesaire sahte şey olmuyor.
Oldu, doğru söylüyorsunuz.
Doğal balıklardan evet bahsediyorum. Öyle.
Peki bu başarıyı neye borçluyuz? Şimdi ciddi bir istikrar var. Bunu yakalamak da zor. Yani aynı çizgide ilerlemek, aynı istikrarda ilerlemek.
Evet.
Ben mesela biraz röportajdan önce sohbet ettim sizinle Tufan. Bir kere siz mesleğinizi çok seviyorsunuz.
Tabii.
Yani yaşıyorsunuz yani burayı.
Evet.
Ben doğma büyüme balıkçıyım. Babadan balıkçıyım. Benim işim balıkçılık. Ben burada az önce de bahsettiğim gibi tezgahıma insanlar önünden geçerken aa deyip şöyle bir baktığı zaman ben memnun oluyorum. Yani çünkü niye? Orada farkındalığı orada yaratıyoruz zaten.
Çünkü yelpaze geniş.
Tabii ki reis balık olarak zaten farkındalığı orada yaratıyoruz. Tezgahımızdaki o canlılığı zaten gören insan fark edebiliyor yani. Uzaktan da görse fark edebiliyor. İşimiz de balıkçılık olduğu için en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Evet ve kendi yemediğinizi de buradaki gelen misafire de sunmuyorsunuz ve gördüğüm kadarıyla da yaklaşık bir 45 dakikadır buradayım sizinle.
Asla, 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 kesinlikle.
Gelen buradaki misafirlerle bir dostluk da oluşmuş.
Evet.
O da sizin o güler yüzünüz, o samimiyetiniz, o enerjiniz sanırım.
Evet.
Bizim de en büyük şansımız o.
Evet.
Çok para kazandığımız için değil ama biz değişik insanlar, çok değerli insanlar, güzel insanlar tanıyoruz. Biz de bundan açıkçası çok fazla memnun oluyoruz.
Evet ve çok da uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz. Bu işte ekip de çok önemli.
Evet. Evet.
Yani hızlı servis çok önemli. Onları bir çünkü insanlar aileleriyle de geliyorlar buraya.
Evet.
Kesinlikle evet. Müşterilerimiz geldiği zaman, bir teşekkür ettiği zaman gün sonunda
O yorgunluk bitiyor değil mi?
tabii ki personelimizden, her şeyimizden böyle tepkiler alıyoruz ve biz çok mutlu oluyoruz.
Bu arada burayla alakalı bir beklentiniz var mı? Aslında konum olarak sahile çok sıfır bir yerdeyiz ama hani bu konuda bir beklentiniz var mı?
Evet.
Hani talepleriniz daha doğrusu. Olması gerekenler. Çünkü turistler de çok geliyor. Aslında herkes burada bizi temsil ediyor. Çünkü onlar da ülkelerine döndükleri zaman anlatıyorlar yani bunu.
Tabii ki. Yani burada kaliteyi tabiri caizse, çünkü Ören küçük bir yer. Kaliteyi biraz daha yukarıya çekip Yabancı turist olsun, yerli turist olsun daha kaliteli hizmet verip insanlara hani bir dahaki sene buraya gelebilmek için can atar vaziyete getirmemiz lazım.
Bununla alakalı bir çalışmalar yapmak lazım beraber.
Yani bunu bir tek biz reis olarak değil, bütün arkadaşlar, esnaf arkadaşlarımız hepimiz birlikte yapmamız, Ören olarak yapmamız lazım.
Tabii ki.
Çünkü ne yapıyorsak Ören için yapıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Yetkililerin burada belki bir desteği olabilir aslında bu noktada.
Kesinlikle.
Bu da bence önemli. Çünkü burada bir amaç var. Ören'i kalkındırmak, buralara bir şeyler kazandırmak.
Kesinlikle.
Çünkü buralara bir şeyler kazandığımız zaman ekonomiye yansıyacak, istihdama yansıyacak, herkese
Evet. Evet.
Evet, evet.
yansıyacak bu durum aslında.
Yetkililerimiz de sağ olsun ellerinden geleni yapıyorlar.
Teşekkür ederim buradan hepsine.
Evet, hepsine teşekkür ediyoruz. Onlar da elinden geleni yapıyor. Daha iyi, daha iyi, hep böyle daha iyiye gideceğiz.
Ya gidecek. Hedeflediğiniz yerde misiniz peki? Şimdi ikinci kuşak bu bayrağı aldınız tabii. Yani hayal ettiğiniz yer mi? Ya da bundan sonraki bu hedeflerde, projelerde neler olacak sizler için?
Sinan Bey, hedef bitmez.
Bitmiyor değil mi hiç?
Hedef bitmez. Şimdi ailecek çalışıyoruz dediğim gibi. Bütün çocuklarımız, ailemiz burada. O bayrağı artık çocuklarımızın yavaş yavaş devralması lazım.
Tabii zamanı gelince, doğru zamanda.
Tabii ki doğru zamanda o bayrağı alıp daha yukarılara taşıması lazım.
Bu da önemli.
Çünkü teknolojiye göre her şeyi kendini yenilemek lazım. Öyle düşünüyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
Hedef bitmez. Yani daha iyisini inşallah onlara nasip olur daha iyisini yapmak.
Belki onlar da bir gün bayrağı devrederler,
İnşallah.
Tabii
niye olmasın?
Evet.
ki, tabii ki. Amacımız bu.
Siz de artık çaya kahveye gelirsiniz, böyle
Hedefimiz bu zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> İnşallah.
izlersiniz diyelim. Ama hep zamana ihtiyaç var. Birden olmuyor. Bunun için onların da burada bir tecrübe kazanması lazım.
Tabii.
Görmesi lazım.
Tabii.
Onlar da zaten şu an bu mücadelenin içerisinde.
Aynen.
Evet, evet.
Evet.
Aynen öyle.
Zaten hedef biterse sanırım yaşam da biter.
Aa, kesinlikle. Umut bitmez yani. Umut, her umutlarımız var.
Değil mi? Çok doğru söylüyorsunuz. Biz bu yolda sizlere başarılar dileyelim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Öyle çok keyifli bir röportajdı.
Sizleri buradan görmekten, ağırlamaktan inanın çok memnun olduk, mutlu olduk.
Biz de çok memnun olduk. Enerjiniz için, çok samimiyetiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aynı şekilde Tufan Bey, size de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
O zaman herkesi buraya davet edelim. Yani buraya gelsinler, görsünler, en azından yaşayarak görsünler. Bir çayını, bir kahvenizi içerler.
Yani Ören'e, Reis Balığı, Reis Restoran'da herkesi bekleriz.
Tabii.
Evet.
Burada misafirlerimizi ağırlamaktan mutlu oluruz, mutlu oluyoruz. Herkesi Ören'e bekleriz.
Herkes gelsin diyelim o zaman.
Herkes çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin diyelim.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim öncelikle.
Biz teşekkür ederiz.
Tufan Bey, İsmail Bey, başarılarınız da her zaman için daim olsun efendim.
Biz
Teşekkür ederiz.
çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, hoşça kalın. Sağ olun.